Makarnalar kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Evet. Hepiniz hoş geldiniz.
Bugün sizlerle dinozor puzzle'ı yapacağız. Bu puzzle'ımızı size bir gösterelim.
Bu an, bu an, bak bu an.
Şurada gördüğünüz gibi 50 parçadan oluşuyormuş. Büyüklüğü bayağı büyük. Şimdi yaptığınızda siz de göreceksiniz ve standart puzzle'lar gibi değil.
Bak bu beş, bu 10.
Biraz daha değişik bir şekli var.
Bu tek bu.
Burada da dinozorların ismi var.
Evet, burada da aferin Kaan sana.
Bak, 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 bak.
Burada da dinozorların isimleri var. Buradan bilgi edinebilirsiniz ama sanırım İngilizce yazmışlar.
Bir güzel.
Evet, pterodaktili biliyorum.
Bak, bir var.
Evet. Kaan dinozorları çok seviyor. Biz bugün dinozor oyunu oynamıştık zaten.
Bak. Bu var, bu var, bu var, bu var.
Bu oyundan kalan. Şimdi sizinle birlikte dinozor puzzle'ını yapacağız.
Evet, hadi de yap.
Şu çok güzel bir çantası yok mu? Daha sonra toplayıp kaldırabilirsiniz. Evet. Çok büyük parçaları var. Çok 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 büyük. Şimdi resmimizi ben şuradan Kaan'a bir yandan göstereyim.
Anne ben bu yap. Anne ben bu yap.
Umarım çabuk bitirebiliriz. Şimdi bence önce çevirelim bunları çocuklar.
Anne ben bu yap. Anne ben bu yap.
Defneciğim sen de bize yardım et. Bunları bir çevirelim.
Anne ben bu yap. Anne ben bu yap.
Evet. Çevir bakalım, çevir bakalım.
Anne ben bu yap.
Hepsini çevirin düzüne.
Anne bak bir var. Abi bak, anne bak.
Aslında bunu daha böyle geniş yerde falan da yapabilirsiniz.
Bir var anne.
Çünkü dediğim gibi büyük bir puzzle.
Bak. Bir var.
Yapması biraz zor.
Bir var.
Şimdi şu şekilde bir başlayalım bakalım.
Bak bir var. Anne ben bu yap.
Şu bir dinozor sanırım. Şunu şuna eşleyemiyoruz.
Heh, ay olmadı.
Oldu mu? Evet, ben bir parçaya eşledim.
Heh, oldu.
Şöyle yapalım. Hayır. Oo, Kaan burada T-Rex var. Sen benim parçamı buldun. Aferin sana. Otur Kaan, oturarak yapalım. Şu onun parçası olabilir mi? Evet.
Anne beni oldu.
Şimdi başka bir dinozor yapalım. Bu bir kenarda kalsın.
Anne ben bu yap.
Kaan burada bir T-Rex var. İstersen bunu yapalım.
Tavşan dinozoru.
Anne.
Onun parçası mı buldun? Evet.
Evet oldu.
Bence olmadı Kaan.
Evet olmadı.
Bunu bırakalım. Şimdi önce bunu yapalım bir.
Bu burada.
Ben yerleştirdim bile.
Ya anne çok küçük.
Tamam.
Bu puzzle'ın diğer puzzle'lardan farkı neydi Yasemin?
Defne,
Köşelerinin
Ben bu yap.
köşeleri yok bu puzzle'ın. Normalinde dört köşe olan standart puzzle'lardan değil ya da dikdörtgen puzzle'lardan değil.
Nerede?
Daha böyle yer halısı gibi kullanabilirsiniz yani o kadar büyük.
Nerede? Bak küçük baby.
Otur Kaan'cığım. Oturarak yapalım.
Böceği yaptım.
Bu tek.
Şimdi önce renkli dinozorları birleştirelim.
Bak küçük.
Tamam.
Çünkü kenarlar hep yemyeşil çünkü. Birleştirmemiz biraz zor olur. İki tane mor dinozor var sanırım.
Evet.
Bir tanesinin bacakları burada.
Aa, 3. Bak bu T-Rex. Bir de bu dikenli dinozor bir de. 3 tane.
Otur Kaan.
Ha, ben bunu birleştirdim.
Anne. Anne. Açın.
Şu var Kaan. Şunu birleştirebilir misin?
Ya of.
Şu onun bacakları sanırım.
Of ya.
Bu da kafası.
Alanımız biraz dar oldu.
Oldu mu, olmadı mı?
Anne.
Ah, burada birinin kafası var yine. Yine bir turuncu dinozor daha var. Aa, o T-Rex'miş. Benim başlattığım T-Rex. Birazını yapmıştım. Defneciğim, onun kafasına koyabilir misin bunu?
Tamam anne.
Tak bakalım kafasına.
Bu çık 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 ben kafamda.
Kaan mor harika bir dinozor yapıyor. Bu Triceratops muydu acaba
Ya
Evet.
Kaan bu?
Evet.
Bu onun gövdesi olabilir mi? Bak böyle desenleri var. Bir tane uçan dinozor buldum.
ben
Defneciğim bak kafası buraya geliyor olabilir mi?
Pterodaktil.
Bak burası sırtı çünkü. Bak kafasını buraya dene.
Anne pterodaktilden başka değişik uçan
Tak bakalım.
evet.
dinozorlar da var.
Öyle mi?
Evet.
Predator varmış bir tane.
Bak şunu nereye koyabiliriz?
Ben bu.
Burası olabilir mi? Tak bakalım Defne.
Bak.
Evet, elini de tamamladık.
Bu.
Şimdi Defne, bu bir tane daha turuncu var. Bunu da deneyelim.
Aya.
Kuyruğunu da taktım.
Buraya bir dene bakalım. Evet, oldu. Başka turuncu parça var mı?
Evet bunu.
Var. O da kuyruğu.
Bu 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 bu.
Poposu değil, <laughs> kuyruğu.
Kuyu.
<laughs>
Kuyruğu. Evet.
Kuyu.
Şimdi şurada bir tane mor dinozor var. Şuradan bir kutuya bakalım. O 1, 2, 3 tane mor dinozor var. Bir tane uçan dinozor. Sarı, turuncu dinozor var. Bir tane de denizin içinde var. Timsah dinozor gibi.
Evet.
Şimdi bu dinozor yukarıda. T-Rex'in üstünde bir yerdeymiş. Şuralara bir yerlere yerleşecek ama şurası mı? Evet, oldu.
Evet.
Şimdi şöyle yapalım.
Kaan dinozor da çok güzel oldu.
Ben bunları elime alayım. Bunları bir yerlerini belirleyelim.
Anne.
Kaan, bunu bir çevirelim.
Bunu nasıl koyacağız?
Evet. Şimdi şöyle çekelim.
Buraya koyacağız.
Oo, olamaz. Bunu bu tarafa almamız gerekiyor. Şöyle yer değiştirelim.
Bunu niye kırmıyoruz?
Gitti. Kaan. Aslında biz bakarak yapsaydık daha iyiydi. Çünkü bu şekilde biraz daha zor oldu. Defne, T-Rex'in parçalarını verebilir misin?
Tamam.
Ben şurayı tamamlayayım. İtmeden, itmeden.
Yumurtası iyi ki kırılmadı.
Bir yerden fazlasını tamamladınız bence.
Bence de. Orada yumurta mı var?
Evet.
O yumurta buraya girebilir mi?
Girebilir.
Wow, o zaman alt kısmı tamamladık gibi değil mi Kaan?
Yani geçin.
Evet.
Şunu da yerleştir.
Ben bu ya.
Ben şu fazlalıkları alayım sizden.
Anne bu. Anne bu.
Ben daha önce böyle köşesiz bir yapboz görmemiştim hiç.
Ben de görmedim.
Abi bu yok.
Bu ilk defa. Kaan'ın da ilk bu şekilde olan puzzle'ı.
Anne bu.
Şimdi T-Rex nereye gelecekti?
Anne bu.
Kutuya bakalım tekrar.
Anne bu.
Buraya, buraya.
T-Rex sağ tarafa geliyor. Evet, buraya yerleştireceğiz Defneciğim onu.
Anne bu.
T-Rex'i buraya getirelim.
Bak bu çok koyuyor.
Evet, şu tarafa alalım.
Ay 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 bu çok güzel.
Defne getir onu bu tarafa. Oo, T-Rex çok büyüksün. Çok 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 büyük.
Şun.
Evet, şu da sırtı. Defne bunu takabilir misin?
Ben de.
T-Rex, Kaan'ın en sevdiği dinozor.
Evet, çok kocaman oldu. Şimdi üst kısmını oluşturalım.
Bu ay.
Yalayan dinozor.
Bu ay.
Ne yapar?
<laughs> Yalıyor.
Yanıyor.
Yalıyor ya.
Bu onun kafası olabilir mi Kaan?
<laughs> Evet.
İşte bir tane turuncu dinozor var.
Bu
Uçan dinozor.
Bence o su içiyor Kaan.
Uçan dinozoru buraya takabilir misin Defne?
ben. Ne nerede?
Su içen değil, dikenli dinozor. İsmini bilmiyorum pek.
Ben şu tarafa doğru geçeyim. Öbür taraftan. Evet. Burada uçan dinozorumuzun diğer parçası. Defne şöyle bir çevirelim onu. Şunu da takalım. Evet Defneciğim.
Bu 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 bu.
Şimdi burada bir tane sarı bir dinozor var.
A.
Sarı dinozor burada mı?
A.
Evet burada burada. Bak burada bir sarı dinozor var.
Bak.
Buraya oturmadı. Oturmuyor. Sarı dinozorun parçasını. Aa, bu orada da sarı dinozor var Kaan. Bak şunun.
Aman ben diyor.
Gördün mü?
Nerede anne?
Peki bu buraya neden
Ver bunu ver. Ver.
Nerede?
Buraya koyacağız.
olmadı? Defneciğim onu oraya takabilir misin? Bir tane burada mı sarı dinozor var?
Abi.
Evet. Bir tane de Vikinglere benziyor.
Aa, bir dakika. Bu dinozorun kafası burada.
<laughs>
Tamam, uzun boyunda dinozormuş. Bulamadık bir türlü.
Anne burada da değişik bir dinozor var.
Evet, şimdi üst kısmı tamamlayalım Kaan.
Anne bak. Anne bak.
Oo Defne süpersin. Şimdi üst kısmı tamamlayalım.
Anne burada da değişik bir dinozor var.
Evet, içinde bir sürü dinozor var.
Onu biliyorum.
Takalım bakalım Defne kalanlarını.
Nasıl olduğunu.
Çok az kaldı.
Tamam.
Çok güzel bir yapboz oldu.
Bence de kocaman.
Burası, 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 burası.
Çevir bakalım. Bir çevirip bir dene Defne. Çevirip öyle olur mu? Bak kenarı var burada. Bir daha çevir.
Evet. Oo, burada çok küçük tatlı minik dinozorlar var. Sanırım şu dinozorun. Triceratops'un burada yavruları var 3 tane.
Bu.
Bir tanesi kırılmış.
Evet, çok az kaldı. Son 2 parça. Hadi bakalım Kaan, son parça.
Evet, yavru dinozorları gördüm.
Bence yanlış yerleri deniyorsunuz. Değiştirin bakalım. Evet, Defne taktı ve Kaan da taktı.
Anne bu. Anne şeytan.
Süper oldu. Şimdi bunu bir inceleyelim.
Şeytan.
Şurada 3 tane Triceratops yavrusu var.
Şeytan.
Ya da uzakta
Şeytan.
Birisi kırılmış bunun.
olduğu için. Biri burada. Burada onun yavruları var.
Birisi kırılmış.
Şurada uzun boyunlu bir dinozor var.
Bu
Şu gölün içinde bir tane dinozor var.
Yakından bakalım mı?
buna benzer ama yüzen.
Evet, şurada timsah dinozor. Bir tane uçan dinozorumuz var.
Anne baş. Anne baş.
Adını hatırlamıyorum.
Anne baş.
Burada çekiç kafalı
Pterodaktil.
Anne bu yok.
bir dinozor var.
Anne bir yok, bu yok.
Evet.
Yumurtadan çıkmış gitmişler Defne Nur.
Burada iki tane dinozor var.
Bir tanesi gitmiş.
Ve burada kocaman bir
T-Rex.
Tres.
T-Rex var. Burada uzun boyunlu dinozorların diğer akrabaları var sanırım. Bu şekilde kocaman bir dinozor.
<laughs>
Şurada da bir tane Yusufçuk var.
<laughs> Evet.
<laughs> Burada da ölmüş gitmiş bir dinozor kemiği var. Evet, güzel oldu mu sizce?
Evet.
Bence de çok güzel oldu.
Defne beğendin mi?
Evet, kutumuzu bir daha gösterelim. Belki almak isteyenler olabilir. Şu şekilde gösterelim.
Big Dinosaurs.
Anne.
Evet, boyutu da 58'e 40 santimmiş.
Evet.
Epey büyük bir puzzle. Bu şekilde.
Kaan'ın en çok sevdiği puzzle'lardan bir tanesi bu.
Evet, Kaan'ın en sevdiği puzzle'lardan biri. Peki o zaman kapanışı yapalım Kaan'cığım. Yerine geç sen de. Puzzle'ımızı beğendiyseniz eğer alta yorumları belirtmeyi unutmayın. Ve beğendiyseniz muhakkak beğen tuşuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hepiniz
Evet.
Hoşçakalın.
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 Evet.